Evet arkadaşlar, şimdi General ht 150 kablosuz oda termostatının nasıl birbirleriyle bağlantı kurduğunu göstereceğim. Öncelikle bu bağlantı kurulmuş bir cihaz. Ben bunun hemen bağlantısını bozuyorum. Şuradan basıyorum uzunca. Bu yanıp sönmeye başlıyor. Buradan cihazımızı kapatıyoruz. Cihazımızı açmadan önce 3 saniye basılı tutuyoruz. Elimizi çekip bir daha bakıyoruz. ADR geliyor. ADR'den sonra artıya basıyoruz, bırakıyoruz. Bu cihazımız eşleşmiş oluyor. Bakın ben buraya uç bağladım. Şimdi cihazımızı açacağız. Bakın şu anda 20.21 derece. Şurayı artıralım, düşürelim, artıralım. Evet. Gördünüz mü? Hemen açtı devreyi, çalıştı. Burada da zaten yanma ibaresi çıkıyor. Düşürelim, bakın düşürelim. Düşürdük. Bakın kapattı, gördünüz mü? Bu kadar.